Yarına.
He.
Mən qorxuram.
Yok yok. Ne yap biliyor musun? O günün sabahında iyi uyumamız lazım da gerçi ben yine ineklere gideceğim.
Hə. Ya uyxum gəlirsə?
Hayır, kahve içeceğiz, mısır patlatacağız, film izleriz.
Vallahi.
Tabii.
Onda mən gedim mısır patlatan şey alım.
Ne?
İçinə töksən patlayır ya.
Hayır, biraz yağ, biraz yağ te- kuşhanenin içine koyduğun zaman patlıyor da.
Yoxdur ki mənim o şeyim.
Kuşhanen yok mu?
Yox.
Tamam, ben gelir patlatırım mısır sana.
Ədə, indi oradan bura mı uçacaqsan? Deyirəm gedim alım.
O zaman.
Gedim alım, gedim alım. Sabah gedim alım. Başqa nə alım başqa?
Tamam, yarın. Yarın kendine kuşhane al.
Hə.
Kuşhane, biraz da rum, yağ, kuşhane, ra, yağ, biraz da tuz. Semi abim hoş geldin Semi abim, çok sağ ol.
Tuzum var. Tavam var, tavam. Tavam var, qazanım var.
Tavan kazanın var.
Var, var, var.
Evet, kazan kuşhanedir da.
Ədə quşxana nədir?
Siz hiç kuşhaneye ne diyorsunuz?
Bir sapılca.
Ne?
Sapılca. Qazan sapılca. Semih Bey, çox sağ olun, ay Semih Bey. Biz bir sapılca, e, bir də qazan. Bir də mən elə bildim ki, sən o mısır nədən olur mısır patelif olur ya, mən elə bildim onun adı quşxanədir. Özdə onun adı, özdə siz niyə tavanın adını quşxana deyirsiniz?
Julia teşekkür.
İçində quşlar mı pişiriblər?
Böyle sen tavanın içinde bizim tavalarda iki tane yumurta ancak pişer. Kazan da kazan da dediğimiz kazan büyük olur. Tencere tencere. Tenceren var mı?
Təncərənin adını niyə quşxana deyirsiniz?
Senin
İçində quşlar mı pişirirsiniz?
hayır. Ee, kuşhane diyoruz işte. Kürtçe diyoruz.
Kürtcə quşxana nə deməkdir?
Kürtçe.
Ha, yox, Kürtcə quşxananın anlamı nədir?
Kürtçe kuşhane kuşhanedir da zaten.
Tavadır. Yaxşı, quş nə deməkdir Kürtcə?
Kev.
Ədə yox. Hani deyirsən ya quşxana, nəyinsə xanası. Kürtcə quş sözü nə deməkdir quş sözü?
Tamam, Kürtçe'de kuş sözü kevdir da.
Ədə, ay, buna bir fikrimi çatdıra bilmirəm.
Civik civik civik.
Fikrimi çatdıra bilmirəm. Deyirəm ki, quşxananın mənası nədir? Siz niyə onun adını quşxana qoymuşsunuz? Mənim nervimlə oynayırsınız.
Öyle bizim atalarımız, dedelerimiz kuşhane demiş. Ben ne yapayım?
Aa,
Evet. Evi Memlek abim teşekkürler, çok sağ ol.
nəysə, yaxşı.
Hoş gelmişsin. La havle ve la kuvvet.
Billah billah. Ə, nədən oynayırıq?